Merhaba, Özgül'ün Örgü Evi YouTube kanalıma hepiniz ayrı ayrı hoş geldiniz. Bugün de tüm örgülerinizde, daha doğrusu iki şiş örgülerinizde kullanabileceğiniz çok şık, oldukça keyifle, yani hızlı ilerleyen bir modelin anlatımını yapmak için geldim. Şimdi modele başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarla da kanalımı desteklerseniz sevinirim. Ayrıca bu modeli görmesini istediğiniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız mutlu olurum. Özgül'ün Örgü Evi Instagram adresimden de beni takip edebilirsiniz. Modelim dört ve dördün katlarından oluşuyor. Benim şu anda otuz sekiz tane ilmeğim var. dört ve dördün katları otuz altı ilmek ve ben bir de sağ ve sola iki ilmek ilave ettiğim için otuz sekiz ilmekte anlatım yapacağım. Şimdi siz istediğiniz lastiği yaptıktan sonra şu andan itibaren yapacağımız şeyleri örgünüzde uygulayacaksınız. Şimdi ben ilk kenar ilmeğimi alıyorum. Ardından dört tane ters ilmekle başlıyorum. İlk ilmeğimizi aldık dedik. dört tane ters ilmek örerek modelimizin birinci sırasına başlıyoruz. Şimdi bir, iki, üç ve dört. Şimdi burada iki tane ilmeğimizin yönünü değiştireceğiz. Şöyle arkadan bakın şişimle ilk ilmeğimi ve ikinci ilmeğimi giriyorum, arkadan alıyorum ve yönlerini bu şekilde değiştirerek tekrar sol şişime aktarıyorum. Önden bakın bu şey önden ilmeklerimle geçirdim şişimi ve sağa doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Doluyorum. Ardından iki tane düz ilmek örüyorum. bir ve iki. Şu doladığım ilmek, şu kestiğim ilmeği tamamlıyor. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Tekrar yine öndeki iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Önden şişimle geçip sağa doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Doluyorum. iki tane düz örüyorum. bir, iki. Tekrar dört düz, ters ilmek. Dördüncü ters ilmeğim. Yine bakın şöyle arkadan şişimle geçirdim. Diğer ilmeği de arkadan geçirdim ve yönlerini değiştiriyorum. Tekrar önden girerek şişimle alıyorum ve sağa doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Tekrar doladım ve iki tane düz ilmek örüyorum. Ardından dört ters, bir, iki, üç ve dört. İki ilmeğimin yönünü değiştireceğim.
Önden şişimle girip sağa doğru bir kesme işlemi yapıyorum. Doluyorum. iki tane düz örüyorum. bir ve iki. Son, kalan dört ilmeğimi ters örüyorum. iki, üç ve dört. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve sağ şişimi aktardım. İkinci sıradayız. Örgümüzün arka yüzünde ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. Doladığımız ilmekler de dahil. Şimdi ters örgüyle ilerleyelim. iki, ben artık saymaya alışmışım da <laughs> videoda da bir an seslendirirken sayarak ilerlemek istedim. Bunu da tersten ördüm ve ikinci sıramı sonuna kadar ters örerek bitiriyorum. Şimdi aynı sıradayım. Sıranın sonunu birlikte yapmak için tekrardan videoyu başlattım. Ben genelde son ilmekleri e, örmeden alıyorum ve bu şekilde geçiriyorum. Kenardaki ilmeklerimiz o zaman çok daha düzgün çıkıyor. Dönüşlerde örüyorum. Şimdi ilk kenar ilmeğimi ördükten sonra tekrar burada dört tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç, dört. Şimdi buradaki modelimizde ilk ajurumuzu yapmıştık. Şimdi burada bir tane düzümüz var. Hemen bunun yanındakini de düz öreceğiz. Birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim düz. Bakın burada son kalan iki ilmeği düz örmeden önce tekrar doluyorum. Buradaki iki ilmeğimi birlikte örerek sola doğru kesmiş oluyorum, yatırmış oluyorum. Ardından dört tane ters örüyorum ve üçüncü sıramızda modelimiz, gittiğimiz sıramız bizim şu anda üçüncü sırayı örüyoruz. bir, iki, üç tane ters ördüm. Dördüncü de ters ilmeğimi örüyorum. Şimdi buradaki gördüğüm ilk iki ilmeğimi düz örüyorum. Doladım ve buradaki iki ilmeği düz örerek sola doğru yatırıyorum. Tekrar takip eden dört tane ilmeğimi ters örüyorum. üç ve dördüncü ters ilmeğim. Önümüzdeki iki ilmeğimizi düz örüyoruz. bir, iki, tekrar bakın doluyorum. Buradaki iki ilmeği düz örüyorum ve sola doğru yatırdım. İkinci ajurumu da yapmış oluyorum bir üst sırada. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Yine burada modelimizi uygulayacağız. Birinci ilmeğim düz, ikinci ilmeğim düz ve ardından bir tane doladım. Bu iki ilmeğimi düz örüyorum.
Kalan dört ilmeğim var. Onları da ters öreceğim. Böylelikle üçüncü sıramızı bitirmiş olacağız. üç ve dört. Son ilmeğimi örmeden alıyorum. Modelimizin dördüncü sırasında tüm ilmekleri ters örüyoruz ve modelimizi kurmuş oluyoruz böylelikle. Ters örgümüzü de bitirelim, tekrarında buluşalım. Modelimiz dört sıradan oluşuyor. Dördüncü sıramızda ters örgüyle bitirdik. Videonun başında bahsettiğim gibi bakın çok kolay ve keyifli bir örgüsü var, var ve hızlı ilerliyor. Şimdi modeli tekrar bir kere daha kurarak daha iyi anlaşılır hale gelmesi için yardımcı olayım. Şimdi ilk kenar ilmeğimi aldım. Videonun en başındaki yere dönüyoruz. Bakın şu ilk ajurumuzun yaptığımız yere. Bir, e, bir videodaki ilk başımızdaki ilk baştaki yer, yani bir e, tekrar yeniden kuruyoruz modeli. dört tane ters örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi ilk başta yapmıştık yine, bakın gördüğünüz gibi buradaki ilk iki ilmeğimizi yönlerini şişimizle arkadan alıp çevirmiştik. Ve önden girip şu şekilde önden girip sağa doğru kesme işlemi yapmıştık. Yatırmıştık şöyle sağa doğru, gördüğünüz gibi bakın. Burada da sağa doğru bakıyor ilmeklerimiz. Doladık. Ardından iki ilmeğimizi düz örmüştük. Yine öyle örüyoruz. dört tane ters ilmeğimiz var. bir, iki, üç ve dört. Yine burada ilmeklerimizin yönünü değiştiriyoruz. Bakın benim ilmeklerim bu tarafa bakıyor. O yüzden sizinki eğer şu şekilde duruyorsa ilmeklerinizin yönünü değiştirmenize gerek yok. Aldım. Önden geçirdim şişimle, sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Doladım. İki tane ilmeğimi düz örüyorum. Tekrarında devam eden dört tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç ve dördüncü ilmeğim ters. Evet, bunu katından almışım. Hemen düzeltip geliyorum. Dördüncü ilmeğimi de ters ördüm. Şurada görmüş olduğum ilmeklerin bakın yönünü arkadan şişimle aldım, değiştirdim, çevirdim, önden geçirdim, sağa doğru bir kesme işlemi yaptım. Doladım, iki tane ilmeğimi düz ördüm.
Devam eden ilmeklerimi ters öreceğim. bir, iki, üç ve dört. Burada da az önce yaptıklarımızı tekrar da uyguluyoruz. Önden geçirdik, düz ördük, sağa doğru kestik, doladık. iki tane ilmeğimizi düz ördük. Son dört ilmeği ters örüyoruz. Ve kenar ilmeğimizi örmeden alarak birinci sıramızı bitiriyoruz. Modelimizi ikinci defa kurduk. Yani videonun başındakini yine tekrarladık aslında. İkinci sırada tüm örgüleri ters, tüm ilmekleri ters örerek sıra başına tekrar geliyoruz. İkinci sıramızda bitirdik. Şöyle modelin biraz daha ilerlemiş halini görmüş oluyorsunuz. Üçüncü sıramızdayız. Tekrar yine devam edelim anlatımımıza. Bakın biraz önce bahsettiğim buydu. Kenar ilmekler böyle çok güzel duruyor. İlk ilmeğimi ördüm. Ardından dört tane ters ilmek örüyorum. bir, iki, üç ve dört. Şimdi önümde gördüğüm bu iki ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, doladım. iki tane ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bakın sola doğru kestik bu şekilde. Gördüğünüz gibi. Şimdi burada var bir ajur. Birbirini zikzaklı şekilde takip ederek gidiyor. dört tane ilmeğimi ters örüyorum. bir, iki, üç, dört. Ardından iki düz ilmeğim var. Doluyorum. Şu iki ilmeğimi düz örüyorum. Tekrarında dört düz ilmek öreceğim. Pardon, ters. bir, iki, üç ve dört. Geldik. iki ilmeğimiz düz. Tekrar doladım. Buradaki iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. dört ters. bir, iki, üç, dört ilmeğimi ters ördüm. Şimdi buradaki iki ilmeğimi düz örüyorum. bir, iki, doluyorum. Buradaki iki ilmeği keserek sola doğru ilerliyorum. dört ilmeğim ters. Üçüncü sıramı bu şekilde bitirdim. Örgünün arka yüzünde dördüncü sırada tüm ilmeklerimin hepsini ters örerek sıramızı bitiriyoruz. Evet, sıralarımızı bitirdikten sonra şöyle bir modelle ilgili biraz daha ilerlemiş halini göstereyim. Şimdi ben bu modelden farklı bir proje çalışıyorum. Onu şöyle göstereyim size.
Şimdi ben bu elimdeki e, örgüyü koton iple ördüm. Bakın biraz daha açarak daha net görebilmeniz açısından. Çok daha böyle kendini güzel gösterdi, yumuşacık. Bakın şöyle açayım daha net olsun. En azından model, modelin ilerlemiş halinden de bir e, fikir edinmiş olursunuz. Bakın sağa sola kaydırarak yapraklar oluşmuş gibi görünüyor. Ortada şık bir ajur görüntüsü var. Evet, modelin ilerlemiş halinde de böylelikle bir fikir sahibi olmuş olursunuz. Göstermiş olayım ben de. Evet, benim anlatımım bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda buluşmak üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.